Selamlar, ben Rekurrenz. Evet biliyorum, adım biraz garip. O yüzden size kendimi tanıtayım. Rekurrenz aslında bengi dönüş demek. Seneler önce Nietzsche okurken karşılaştığım bir kavramdı bu ve beni çok etkilemişti. Ve hayat içinde ilerledikçe kişisel menkıbemin bu kavramla birçok kez kesiştiğini fark ettim. Aslında tek başına yeterince derin olabilecek bir anlamı var. Ancak Nietzsche felsefesinde bunu Amor Fati ile beraber kullanarak açıklıyor, derinleştiriyor. Rekurrenz yani bengi dönüş, zamanın döngüsel olduğunu ve her ola gelişin kendini mutlak anlamda tekrar edeceğini söylüyor. Bir tekerin başladığı yere gelmesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir tekerin başladığı yere gelmesi gibi. Ve işte zaten bilmiyorsanız ben son bir senedir bisiklet turculuğu yapıyorum. Ve benim tekerim sürekli başladığı yerlere geliyor. Türkiye'de Marmara civarında dolaşıyorum. Avrupa'da Bilge ile beraber en son Bosna'ya kadar, Bosna'da Visegrad'a kadar gidiyoruz. Sanki hep farklı yollardan geçiyor gibi gözüksek de tekerlerimiz başladığı yere dönüp duruyor. Yolda olmanın ve yolcu olmanın kişisel menkıbelerimiz olduğunu ve rotamızın her varışta yeniden çizildiğini hissediyor, Nietzsche'yi ve felsefesini iliklerimize kadar hissediyoruz gerçekten. Ve işte böyle karar verdik bu ismi taşımaya. O yüzden kendimize Rekurrenz diyoruz. Bu kanalın kurulma sebebi ilk başta benim İsviçre bisiklet turumun o sırada çektiklerimin, yazdıklarımın bir araya getirmesi içinde. Tüketilebilir bir formda, yenilebilir bir formda sizlere içerikler hazırlamak, bunları göstermek, bunları anı olarak saklamak için hazırlamıştım. İlk başlarda sadece videoları vlog gibi çekmeyi düşünmüştüm. Sonra demiştim ki neden sitcom gibi olmasın? Ve şu anda da adını pek belirleyemeyeceğim bir formatta bunları hazırlıyorum. Tabii geçtiğimiz yaz İsviçre Alplerine gitmedim. Onun yerine Trakya'da dolaştım. Bulgar sınırının dibinde bisiklet sürdüm. Oraya buraya tırmandım falan filan. Eğlenceliydi, bayağı eğlenceliydi ama asıl hedefimden çok uzaktım. Tabii şöyle de bir şey var. Bu benim ilk yolculuğumdu. O kadar tecrübeli değildim ve bisikletim de oldukça amatördü. Bir dağ bisikleti kullanıyordum. Hatta buna sadece amatör denilebilir mi ondan da emin değilim. Çünkü bisikleti turculuğa dair hiçbir şey araştırmadan hazırlamıştım. Bisikletin üzerindeki ekipmanlar tamamen benim hayal gücümle harmanlanmış, internetten bulabildiğim ucuz eşyalardan oluşuyordu. Biraz kendin pişir tarzında olduğu için bu yolculuk, aslında normalde kendin pişir, kendin yeciler <laughs> bu işi severler, ben de severim. Ama buradaki sıkıntı benim daha nasıl pişirileceğini bilmememden kaynaklanmıştı. Çok uzun yıllardır bisiklet kullanıyorum ama bisiklet kullanmakla onu teknik olarak bilmek veya turculuğu bilmek apayrı şeyler, bunu söyleyebilirim.
Bisikletimin ne kadar saçma hazırladığımızı size komik bir örnekle anlatmak istiyorum. Yolculuğun birinci haftasında ben artık İstanbul il sınırından çıkmıştım. Bisikletin kaliperinde bir sıkıntı çıktı. Oradaki vidayı sökeyim derken vida yalama oldu. Ben de her yerde bisikletçi aramaya başladım. Ön fren hem tutmuyor hem kaliper maşaya vuruyordu. Bu şekilde de bisiklet sürülemiyordu. Ben de bisikletçi bulamadıkça daha da derleniyor, daha da sinirleniyordum. Gittim bir tane bisikletçi buldum en sonunda. Anlattım derdimi. Adam dedi ki bana bir usta bulmalısın. Buna torna yapılması gerekiyor. Al işte şimdi başına dert. Yani ben şimdi nereden bulacağım Trakya'da bisikletçiyi, tornacıyı, oraya gideceğim, buraya gideceğim. Zaten bisiklet zaten çok sağlıklı bir bisiklet değil. Hani onu hallettim. Başka bir sorun çıkacak mı, çıkmayacak mı? Hiç bilmiyorum. Bisiklet garip davranıyor. O kadar yükü taşımıyor. Neyse o şehirden çık bu şehire gir derken bir tane buldum. Gösterdim bisikleti. Bir de ekledim böyle havalı bir şekilde. Abi ben Alplere gidiyorum diye. Adam bir bisiklete baktı, bir bana baktı, bir daha bisiklete baktı. Çekti yaktı bir sigarasını, içiyor böyle. Abi adam böyle bayağı iç geçire geçire tribe girdi. <laughs> Bayağı komikti aslında o sırada bisiklete bakırıp iç geçirmek. Hani ulan bu bisikletle çıkılır mı? <laughs> Adam çünkü daha sonra değiştirdi bisiklette ne kadar eline malzeme geçiyorsa. İşte gidon gitti, kaliperler gitti derken bisikleti tanıyamaz oldum. Adı Burak bu arada ve eski, yani kendisi de eski turculardan. Bayağı enteresan bir adam. Hani Age of oynarken bir normal unitler var, bir de hero'lar vardı ya. Ha işte Burak o hero'lardan. Özel gücü ise İran çöllerini geçerken telefonunda tek yüklü olan Azerbaycan reggae'sini tekrar tekrar dinleyebilmesi abi. <laughs> Onu bu videoları hazırlarken daha fazla anlatacağım size ama şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterli. Bu kanalda dile getirmek istediğim birçok konu var. Hikayelerimden bahsedeceğim. Kendi öykülerimi anlatacağım sizlere. Düşüncelerimi aktaracağım. Bunlar olurken tabii hani zaman içerisinde yapmaya çalıştığım şeyler, yöntemler, kullandığım yöntemler değişebilir. Ama önemli olan ben bu kanalı ve bu platformu dünyaya açılan bir ağız olarak kullanmak istiyorum. Ve kendi gördüklerimi, duyduklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla bir sonraki videoda daha güzel, daha profesyonel, daha olgun bir şekilde farklı konuları, farklı hikayeleri anlatmak üzere. Kendinize iyi bakın.